Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz.
Nereye geldik bugün? Nereye geldik? Barbie'ye.
O işaretiyle göstereceğim.
Barbie'yle nereye geldik bugün? Parka geldik. Ceyda şimdi Barbie'siyle oyunlar oynayacak arkadaşlar.
Saklambaçı çok seviyorduk. Saklambaç oynuyoruz.
Hadi kay bakalım.
Saklambaç.
Biraz kaydıraklardan kayalım.
Hayır, bak.
Şimdi turuncu kaydıraktan kayalım. Islak mı?
Evet.
Bu kaydırak ıslak, bundan kayamıyoruz. Kurumuş mu? O zaman mor kaydıraktan kayalım. Hadi kay bakalım.
Yeşil de öyle.
Hadi kay bakalım.
Hayır, yeşil koyu bir.
Hadi çık.
Yeşil koyu.
Hadi çık anneciğim. Ceyda şimdi kaydıraktan kayacak arkadaşlar.
Elimde ona var.
Mor kaydıraktan.
Ona var elimde.
Barbie'yi de kaydıralım.
Ona var.
Barbie'yi de kaydır bakalım. Getir ben kaydırayım, sen tut.
Yok yok, ben bir ona kaydım. Bak bende ona var.
Nerede Barbie?
Ben kaydım.
Barbie nerede? Kaydır bakalım. Ver bakalım.
Bak ona var bende.
Hadi kaydır. Hop. Barbie kaydıraktan kaydı. Hadi şimdi salıncaklarda sallanalım.
Ya.
Ceyda. Hadi gel salıncakta sallan. Kaydın mı? Getir bak Barbie'yi de kaydıralım.
Bak ya o zaman sonra saklanmak çünkü.
Tamam hadi ver. Hayır. Hadi Barbie'yi tut, kaydırıyorum. Geliyor Ceyda. Yakala. Hazır mısın? 1, 2, 3. <laughs> Barbie kaydı. Hadi şimdi sen kay bakalım.
Saklanmayacağım böyle.
Ah Barbie uçtu.
<laughs>
Barbie kayıyor. <laughs> Barbie yine kaydı.
Bir daha uçtum.
Ah bu sefer de ters kaydı.
<laughs> Biu.
Barbie kaydıraktan kayıyor çeşitli çeşitli şekillerde.
<laughs> Biu.
Hadi gel şimdi biraz salıncakta sallanalım.
Biu. Ya ben saklan.
Sonra da saklambaç oynayacağız. Hadi.
Öyle.
Hadi gel.
Anne hadi Barbie sen olacaksın o zaman.
Tamam.
Barbie sen de.
Ceyda şimdi salıncakta sallanacak. Sonra da saklambaç oynamak istiyor.
Ben kaptım Barbie bunu.
Saklambaç oynayacağız.
Bak hayır.
Hadi. Barbie seni sallasın mı?
Hayır. O tek başına sallansın bak.
Ceyda şimdi burada sallanacak. Barbie de burada sallanacak.
Ben zaten sallanmaya öğrendim. Hem ayakta da sallanabiliyorum bakın.
Bak Barbie de burada sallanıyor.
Ama o çok zekidir ki.
<laughs> Çok zeki değil mi?
Aa.
Ceyda çok zeki. Ceyda burada, Barbie de burada sallanıyor.
Bak tek ayakta bile sallanabiliyorum.
Evet arkadaşlar bakın Ceyda nasıl sallanıyor.
<laughs> Gördün mü?
<laughs> Çarpacaksın.
Öyle de yapabilirim. Dink.
Barbie de çok güzel sallanıyor. Bak burada kendi kendine sallanıyor.
Barbie artık saklambaç oynayalım.
Hadi şuradaki bisikletlere de binelim. Ondan sonra saklambaça geçelim.
Hayır, benim skuterım bisiklet değil ki.
Orada bak bisiklet var, bir de fil var ya.
Hayır, öndeki motor.
Motor mu?
Evet.
Motora binelim o zaman. Hadi gel bakalım Barbie. Ceyda şimdi motora bindi bakın. Oo, motor çok hızlı gidiyor Ceyda.
Ya.
Barbie de binsin. Barbie'ye yer var mı orada?
Bu salıncak bir salıncakta sallanmıştı.
Salıncak gibi mi sallanıyor?
Evet bak.
Burada da fil var bir tane. File de mi binsek acaba?
Sen de salıncak.
Evet. Barbie ile hadi beraber binin. Hadi Barbie'nin arkasına bin.
Barbie ya, sen küçücüksün. Ben senden daha büyüküm bak.
Evet Barbie bak şimdi Ceyda seni sallayacak.
Boyunu ölçelim mi Barbie? Bak şimdi ben senden daha büyüküm bak.
Ceyda şimdi Barbie ile boyunu ölçüyor. Bakalım en uzun kim? Kim en uzun?
Ben.
En uzun Ceyda. Barbie kısa boylu. Hadi saklambaç oynayalım.
Çocuk, çocuk.
Hadi saklambaç oynayabiliriz artık.
Tamam.
Hadi say bakalım, Barbie saklansın.
Hayır, Barbie şarkısı.
Tamam, hadi ilk önce Barbie sayıyor, Ceyda saklanıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüme, arkama, sağıma, soluma saklanan ebe, saklanmayan sobe. Bakalım Ceyda nerede acaba? Parkta nereye saklandı? Burada yok, salıncakların orada. Acaba Ceyda'yı bulabilecek mi Barbie? Aa, bir ses duydum. Aa, Ceyda orada. Ceyda ebeledi. Barbie Ceyda'yı bulamadı.
Yine Barbie sobe o yüzden.
Evet. Yine Barbie sayıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüme, arkama, sağıma, soluma saklanan ebe. Bakalım Ceyda nerede? Bu sefer Ceyda'yı bulmam lazım.
Bu kadar.
Acaba Ceyda nerede? Aa, gördüm Ceyda'yı. Gördüm Ceyda'yı kaydırakta. Hemen koşmalıyım. Ceyda yine ebeledi. <laughs> Ceyda sen bu oyunda çok iyisin. Barbie seni bulamıyor. Hadi bu sefer de sen say, Barbie saklansın.
Tamam.
Hadi bakmıyoruz, tamam mı?
Tamam. 1,
Barbie buraya saklansın.
4, 5, 6, 7, 8, 10 saklanan ebe.
Hadi bul bakalım Barbie nerede? Bakalım Ceyda Barbie'yi bulabilecek mi arkadaşlar? Barbie çok zor bir yere saklandı. Ceyda Barbie'yi bulamaz ki. Hadi ara bakalım.
Sesini duydum.
Barbie'nin sesini.
Konuştu çünkü.
Aa,
Hapşıyor. Öksürdü.
o zaman Barbie çok yakınlarda.
Evet.
Hadi.
Soğuk, soğuk sıcak de. Bak sıcak
Tamam. Yaklaşınca sıcak diyorum.
su, hayır su yanlış bir yere gitmek, sıcak yakınlarda bir yere gitmek, tamam mı?
Evet, hadi. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak çok. Aa, soğuk, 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 soğuk. Çok soğuk. Buz gibi. Buz gibi Ceyda. Az önce yaklaşmıştın.
Hayır, yeni söylemeyeceksin.
Tamam işte sıcaktı yani. Sıcak, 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 sıcak. Çok sıcak. <laughs> Çok sıcak Ceyda.
Hapşurdu gördüm.
Nerede? Git. Yanına gitmen lazım. Öyle görmeyle olmaz. Sıcak.
Şurayı kas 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 kas.
Aa! Ceyda Barbie'yi buldu. Koş Barbie.
Kas kas.
Koş Barbie. Ebeleme zamanı. Koş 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 koş. Koş koş koş. <laughs> Ceyda ebeledi.
<laughs>
Barbie yine kaybetti Ceyda.
Hadi şimdi Barbie sayıyor o yüzden.
Hadi Barbie sayıyor.
Bulduğum için.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüme, arkama, sağıma, soluma saklanan ebe, saklanmayan sobe. Buraya bir tane örümcek gelmiş. Kızım Ceyda bu sefer nerede? Ceyda neredesin? Seni bu sefer bulacağım. Bakalım nerede? Aa, Ceyda yine kaydırağa saklanmış, koşuyor.
<laughs> Ceyda yine ebeledi. Barbie yine kaybetti.
Hayır, nine. Evet.
Hadi biraz da skuterla gezelim mi?
Hayır.
Bu oyunun kazananı son kez oynayalım o zaman.
Hayır.
Kim kazanırsa Ceyda. Şımarma. Kim kazanırsa oyunun kazananı o, tamam mı?
Tamam, o zaman devam edeceğiz mi video?
Hayır. Hadi şimdi bir de sen say, Barbie saklansın. Hadi.
Tamam, dur.
Hayır hayır, buraya buraya. Buraya gel.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14. Taklama. Evet.
<laughs> Bakalım Barbie nerede bu sefer? Ceyda bulabilecek mi Barbie'yi?
Yine onu diyeceksin anne.
Ne diyeceğim? Sıcak mı?
Evet.
Sıcak o zaman. Sıcak sıcak sıcak. Sıcak. Nerede Barbie? Hadi bul bakalım.
Diyeceksin yine.
Soğuk. Soğuk, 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 soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk. Barbie'yi arıyor Ceyda. Bakalım bulabilecek mi?
Anne, bir de sobeleyebilir aslında.
Nerede Barbie? Sobeleyebilir mi?
Evet.
Tamam. Bakalım nerede Barbie? Nerede Barbie? Sıcak şu anda. Çok sıcak. <laughs> Çok sıcak.
Oradan.
Hadi bul bakalım, ara.
Ay şuradan bakıyorum.
Koş Barbie ebelemeye. <laughs> Koş. <laughs> Ebe.
Hayır, ben sobeledim. Olmaz burasıydı.
Evet. <laughs> Evet, aynı anda sobeledik ve Ceyda yanlış yere.
Hayır, hayır, sayılmaz, sayılmaz bu.
Tamam hadi.
Seni sayılmaz.
Tamam hadi o zaman kim sayıyor şimdi?
Oynayalım mı?
Arkadaş oynamak istiyor. Seninle oynamak istiyor musun? Hadi videoyu kapatalım, oynayın. Onunla beraber saklambaç oynayın hadi.
Tamam. Bay bay arkadaşlar. Bakabilir miyim?
Hadi arkadaşlara bay bay de.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı
Unutmayın.